R elli makine. Ana makinemiz. Ana sayfamız, sayıcı resetlemeli, alarm reset, sensör iptal, otomatik dolum, manuel sayfasında otomatik dijital ayarlar, ayarlar sayfasında yirmiden altmış beşe kadar kutu basma ihtimali, buradaki ayarlarımızda da makinenin sertlik yumuşaklık ayarlarını yapıyoruz. Şimdi gelelim ana sayfamıza. Ee, sigara sarımımıza başlıyoruz. Saatte otuz kutu üzerinden gidiyoruz şu anda. yirmi kutu. Saatte yirmi kutu üzerinden gidiyoruz. otuz kutu. kırk kutu. Makaron girmediği zaman durur. Arıza göstergesi sayesinde, sensörleri sayesinde makaron durmadığını engeller. Sigaralarımıza bakıyoruz. En son bastığımız sigarayı alalım. Ağzına kadar dolu. Diplerinde gram boşluk yok. Şöyle bir tane yırtalım. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi dibine kadar dolu. Filtrenin dibine kadar bakın. Şöyle zaten sigarayı böyle anlar e, işi profesyonel bilen insanlar. Şöyle bastığında dibinden kırılıyorsa o zaman boştur bu sigara. Sertlik yumuşaklık ayarı yaparak devam ediyoruz. elli kutuya çıkıyoruz. elli kutuda duralım, sigaramıza bakalım. Aynı. Kitap gibi sigara bakın. Dipten kırılma yok. Ağzına kadar dolu, dibine kadar dolu. Şöyle yapalım. Ağızlarını gösterelim. Gördüğünüz gibi saçaklı şekilde. Devam ediyoruz. elli kutu üzerinden gidiyoruz. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi.